Reddit vakti. Şöyle bir F beşimi de çekeyim. Hadi bakalım. Arkadaşlarımın hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Eyvallah abi, iyi ki varsınız. Hadi bakalım.
Alev atar, senin gemiler batar. Gülü diken Satar.
Gemilerde miyiz şimdi abi?
Kafası atar ve gerekeni yapar. Sabahları yatar kuzuyu
Bu bambaşka bir seviye.
Teslim olmayalım Halil'im, aman kurşun saçalım. Teslim olmayalım Halil'im, aman kurşun saçalım. Burası da asfalt değil Halil'im, aman bir tez yalısı.
Çok fena bir şey geliyor. Çok fena bir şey geliyor. Çok fena bir şey geliyor. Bayağıdır görmüyordum ha. Bayağıdır görmüyordum, bir değişik oldum. Önüme çıkınca bir heyecanlandım.
Beatnuts, Mister Meth. You know how we do. Free drinks on the house.
<laughs>
Beatnuts, Mister Meth. You know how we do. Free drinks on the house.
Abi bir video içinde bu çok da abartılı değil mi ya? Zlatan ha?
Gözüm üzerinizde. Akıllı olun. Tamam. Alo, kime diyorum? Akıllı olun.
Abi çok iyi olmuş. Abime.
Kontravolta istediğin dikkat et ağzına pislemeyeyim. Söyle kimi silkeyim de tilt edeyim.
Ne oluyor lan?
Ortalama elli milyon istediği zaten hep yirmi bin ton gözüm haydi ölümüne gel bana bir iç ol dönüp ayrıl beni belki de konteyn kötü tatlım beni ülkedeki en ünlü götüm haklısın abla Şahin gibi içimi bayma çirkinim o da bir içim hala Pekin eden elli kişiyi savcıya verip açmıyormuş bana telif için dava.
beş liralık. Bir elli kuruş var burada. Bu elli kuruş.
Sahibi herkes şahidi ölse de üç gün sonra yükselir İsa gibi.
Efekt sesleri beni patlattı yemin ediyorum. Güzel. E bu yazıyor. Ama bu ne ya?
Yavaş yavaş sokul bana. Rumbada rumbastik durma. Fıkırda da fıkırda da fıkır oyna. Bir sağ, bir sol, bir alttan üstten. Hazır mısın?
Çekerdim kameraya doğru al.
Kutur kutur baby. Haydi Allah salla salla baby. Kutur kutur baby.
Ama harbiden zor bu arada. üç bin T L'lik P C. Of sekiz gelmiş. Part sekiz. Let's go! Mutlu Panda. Bulursun ya üç bin T L'lik P C.
Zaten bence olması lazımdı.
Eraycığım gel buraya. Buranın bak bir hikayesi var.
Anlat abi.
Buranın bir hikayesi var. Buradaki adamlar ilk e, Homo sapiens zamanlarında, tabi o zamanlar cahiller kendi tanrılarını arıyorlar.
Beyler bakın ne yapacağım.
Burada adamlara adak adayaraktan tanrılara onlara yemek vereceğini düşünen bir kabile kendileri.
Evet. Aha.
Bak buradaki yemekleri de yanında rahat bir şekilde görebilirsin. Bak etraflarını etler falan barikatlar dizmişler. Bu kabile neyden peki yok olmuştur?
Neyden?
Cehaletten yok oldular. Adamın kafasını taşla ezmişler.
Doğru.
Gördün mü?
Doğru söylüyorum.
Bunlar olmadık. Durmadan ilerlemeye çalışıyoruz. Geoid bir yapı yani, anladın mı? Ben
Ben atlıyorum kısmını niye kesiyorlar ya? Ona orası esas zaten komik olan kısım abi. Burayı niye?
I promise that the ending always stays the same, so there's no good reason in make believing that we could ever exist again.
Yar sinem dağları beni neredesin? Beni dağlarda bulamam, yolları benim evim değil. Karakollar kolları bizi devrilmedi. Geri döneceğiz.
Cellat otuz bir otuz dört abi okulda bana zorbalık yapan Mert'e söver misin? Senin hayatını sikerim. Adam gibi dur. Zorbalığa oynama, beyefendiliğe oyna. Yarram. Okulda insanlara zorbalık yapınca, saldırınca adam mı oluyorsunuz ha? Burayı kırpıp bunu atarsın kardeşim benim. Okey. Gel. Bunu söyleyen adam da okulda zorbaydı ya. Ne yapacaksın ki? Yani bu, bu çok iğrenç bir kader. Buna da olduğu yerde döneni de bir götünü siksinler senin. İt oğlu it seni. Ben de zorbaydım okuldayken. Kanka sarıyor ya. Mert bence biraz da mantıklı adam da olabilir. Sarıyor.
Sakın sakın yapma. Yapma. Yap. Allah seni kahretmesin.
Yaptım. Vay anam babam be. Burası resmen bir harika.
Yeter yeter. Çok teşekkür ederiz. Ama artık tadında bırakın.
Hala izlerini taşıyorum. Kafam hala toparlanmış değil.
Oğlum bunu nasıl buluyor ya? Bunu nasıl buldu ya kanka?
Ben bununla geldim, bununla giderim lan aceleyim. Düzgün adam kardeşim, ben onu yıllarını tanıyorum. Parayla bu sevgiyi gönlüme satın alamazsın. Duygular alamazsın.
Doğru.
Adam bir defa kalbimize girmiş kardeşim.
Doğru.
Bunlara dışarıdan...
Düzgün adam kardeş. Ben senelerdir tanıyorum onu ya.
Tous les mêmes, tous les mêmes, tous les mêmes, et y en a marre.
Encosta, encosta, D J do baile te sarra piroca, D J do baile te sarra piroca, tu joga pra trás, tu joga pra trás, tu joga pra trás, encosta, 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 encosta.
Bazı editler gerçekten insanın kalbini etkileyebiliyor ya. Sessiz insanlar hakkında bilgiler. Hadi ver bakayım.
Sessiz insanlar aslında yakın oldukları insanların yanında çok konuşurlar.
Doğru.
Genelde az ve öz arkadaşa sahip olurlar.
Doğru.
Genelde en tatlı gülümsemeye ve en tuhaf kahkahalara sahiptirler. Utangaçtırlar ve göz teması kurmayı sevmezler. Duygularını ve acılarını içinde tutarlar çünkü kimsenin umursamayacağını düşünürler. Kafalarının içinde çok konuşurlar. Öfkeli olduklarında çok tehlikeli olurlar. Gözleri hiçbir şey görmez.
E bu benim sicil amına koyayım. Direkt bu benim sicilim de az önceki. Kendimi gördüm lan. Bu erkekliğin tanımı da olabilir. Evet abi bu.
Bu arkadaşı on üzerinden kaç verirsin?
altı.
altı. Kendini on üzerinden kaç verirsin?
on.
on.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Abi nasıl on üzerinden kendine on verebilirsin ya? Ya bu imkansız bir olay ya. Gerçekten imkansız bir olay. Yani bak Kıvanç Tatlıtuğ ne kadar bak yakışıklı bir adam. Adama yani o mikrofonu uzatsan kendi üzerinize adam mütevazilikten der ki böyle alçak bir şekilde ya ben altıyım işte genellikle insanlar beni gözünde biraz büyütebiliyor falan der, anladın mı? Mütevazilikten der onu da adam on demez kendine. Genellikle on diyorlar demek bu, bu bambaşka bir egoistlik ya. Bu olamaz ya kanka.
Sence de insanlar da böyle düşünüyor mu?
sekiz düşünüyorlar genelde, sekiz dokuz arası.
Hadi deneyelim o zaman, poz ver. üç, iki, bir. Kaç veriyorsun onun üzerinden?
Are you fucking real Sigma brother? <clears throat> Woo.
Bir Ebonivon aşığı daha
Kanka bir şey söyleyeyim mi? En sondaki easter egg benim çok canımı sıktı. Şu, şu var ya çok büyük can sıkıcı bir olay bu arada.
Oo. Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Bu atar damarlarım tıkandı harbiden var ya bak kasıklarıma kadar ağrı girdi ya.
Adamı özelden mi sövdünüz?
Oo, bir Ebonivon aşığı daha.
Oğlum siz manyak mısınız? Bu makara ya bu. Bu şaka yani bu. <clears throat> Oğlum adama niye sövdünüz amına koyayım? Ayıptır kardeşim. Ayıptır, yapmayın böyle. Yapmayın, bu yanlış yani. Bu çok büyük bir yanlış. <clears throat> Sesim harbi çıtır çıtır gidiyor yalnız. Gerçekten Barış Y T B'nin kömürü. Soba. Tam o edit. Tam o bu. Gündüzüm olursan üşürüz. Gecem ol ki birlikte yanalım ha. Of. Cyber gerçekten birini böyle yatağa atmadan önce bu sözlerden birini söylemiştir ya, ben inanıyorum. Tam o, tam o söz bu söz ya. Ejderha. Geri döndüm. Artık YouTube'daki videoları, editleri orada olduğum için buraya fazla boş bıraktım. Yeni tekrar olduğu için. Kardeşim sen çok yorulma. Sen çok yorulma. Sen onun dengesini sağlayamayacak kadar bir psikolojiye sahipsin. Ben seni tanıyorum. Çok yorarsın kendini. YouTube tarafına bakıyor bu aralar Ejderha. Dejavu oldum az önce. Az önce dejavu oldum. Bir saniye, dejavu'nun devamını hatırlıyorum. D C odalarında birisi bekliyor mu beni? Yanlış bir evrendeyim. Yarrağı yedim. Güzel bir sonu vardı diye hatırlıyorum bu dejavu'nun ya. Yani size nasıl bir şey geçirdiğimi anlatayım. Ne demek istediğimi siz anlayın. Şimdi halüsinasyon olayı şöyle. Ben acile gidiyorum. Acile giderken taksinin yanında, yani oturduğum koltuğun solunda bir zebra beni acile götürüyor. Anladın mı? O derecede artık halisler görüyordum.
Berbat bir olay ya. Berbat.
<laughs>
Şey, affedersin. Ama şu anda popomu ısırıyorsun.
Isırmıyorum.
Evet, ısırıyorsun.
Orman yasalarının bana verdiği yetkiye dayanarak falan filan peşmeken git buradan!
Ne? Yapma. Sence bifteğe mi benziyorum he?
Evet.
Gördün mü, sana benzemedi. Dur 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 dur. Ne dedin sen?
Neyim var benim?
Oğlum çok kötüydü bak, var ya bak makarası şu an güldürüyordu, çok kötüydü ya.
Olamaz. Ne yaptım ben? Doğruymuş. Ben canavarım. Buradan uzaklaşmalıyım.
Siktir ya.
I think to myself, what a wonderful
Ejder değişik bir elemansın ya. Allah çok garipsin. Çok sarıyor ama. Şaka öyle birlikte karışık videolar geldi.
Eğlenceli olacak.
Geldi tipini siktiğim.
Okul saat sekiz sıfır sıfırda başlıyor. <laughs> Ne kadar tatlı kedi ya. O ne? yedi doksan dokuzda ben mi?
How do I stay skinny while eating dessert every day?
I, I'm not gonna be the one to say it. Hey, while you're here though, check this out.
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmam.
And if that's not worth a follow, I don't know what is.
Ay!
Where? Cuba.
Vakti geldi ha.
Kervan bu gece de kervan. Derman dolusunu ver lan. Şirketim giydiriyordu doları Nike'dan. Bunu al yeni gönder.
Pır.
Yapçım helikopter. Pat pat. Yat yere dedi amca. Mekanda kişi başı dört karı anca rüyanda. Alkol bir yanda.
Siempre en mi vida, I'm a gangster's wife, to anybody killer. Daddy, let me know that I'm your only girl, the only man that I need in this gangster world.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalamama ben bile yalamam. Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalamama ben.
Hiç beklemiyordum. Oğlum bu aktivite de güzelmiş ya. Bunu bir ara yapmak lazım. Beni kullandığını söylüyor ama dantelli tanga giymiştim. Bunun manası ne? Bunu bana açıklayabilecek chatte herhangi bir şekilde biri var mı? Bu ne? Bunun açıklaması ne kanka? Beni kullandığını söylüyor ama dantelli...
Anlamadım hiçbir şey.
Anlamadım. Dantelli Tolga kim?
Masum agam ya. İşte agaların olması gereken.
Wake up to reality.
Dirty but we're still bitter as much as we're sweet. Naked and under the sheets, baby, don't kill. Don't provoke us or we will.
Amına koyayım, ters de düz oldum var ya, tam konuşacaktım, iyi ki konuşmamışım.
Ben haçı niye takıyorum biliyor musun? Bu sembol benim dinimi değiştiremez. Ben Müslümanım. Evet. Sembol dinimi değiştirecek kadar güçlü değil.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmaz. Stacks up.
Pink Ward var ya, bu adamı yer kanka.
Ebonivon aşığı da hiç şaşırmaz.
Bu adam çok fena bir şak oyuncusu. Ya bu- Oğlum bir şey söyleyeceğim. Hepiniz aynı yerden mi çalıyorsunuz lan? Hepiniz aynı siteni, herkes aynı siteyi mi takip ediyor? Amına koyayım, bu ne lan, hepiniz aynı editleri yapmışsınız. Bu ne abi? Yarım saattir yeşil arabanın oradan loga. Yarım saattir dejavu yaşıyorum zannediyorum ben de. Dejavu değilmiş oğlum yaşadığım şey. Herkes aynı şeyleri paylaşıyormuş. İsmail abi sana bir sorum var. İsmim Eboratos olarak kalsın mı? Yoksa Muerte mi yapayım? İspanyolca'da ölüm demek. Cevaplarsan ölüm demek ha? O, güzelmiş lan bu da. Muerte. Oy. Söyleniş tarzı çok iyiymiş. Muerte mi? Ha siktir. Dur bakayım. Nasıl söylüyor bunu? Dur bir sen.
Translate. Çok merak ettim. İspanyolca mıydı bu? Neyceydi? İspanyolca. İspanyol... İspanya nerede? İspanyolca. Konuş bakayım.
Muerte mi.
Mortemi. Güzel. Yapma.
Pick it up.
Güzelmiş.
You are nobody
Ay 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 ha. Ay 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 ha. Geliyor.
Allah Azze ve Celle yuhricul hayye minel meyyit. O ölüden diriyi çıkarır. Çekirdekten dev çınarlar çıkarır. Moğollar Haçlar vurur, Söğüt'ten bir cihan devleti çıkarır.
Nivon P üç. Geldi. Hacı'nın enerji güzel yalnız ha. Şakasız iyi yani hacının enerji. Baksana şuna. Ama yani bir şey söyleyeyim mi şunu da? Hani bu bunca hareketi yapıyor. Diğer tarafta kaza namazına niye kıldın dediklerinde yani enerjim yoktu kalkamadım dediklerinde yani bu bunu izletirler yani, onu da söyleyeyim yani. Harbi izletirler yani bu kısmı.
Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Hadi bakayım.
Bir şey yok da niye yala bandını yapıyor?
iki bin on beşte miyiz?
Arkadaşlar.
Galiba iki bin on beşe gidiyoruz.
Herkesi, herkes bu bu falan bu bu kimse bu millete de bu millete TikTok'ta karışarsa yoksa Kızıltepe'ye karışarsa ya da dayına amcının karışarsa ya da dayına amcının kimse yana bu onun donu topa aldı kim.
Ne oluyor oğlum?
Işıklarda kırmızı mavi siren, daha bir şey görmedin abisi sen.
Uyuyor ya bir de. Bir yandan uyuyor.
Tamam abi, yatıyorum ben.
Bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmadım.
Allah'a emanet ol sen.
Güzel abi. Başka bir bedende geri döneceğim. Oğlum ne oluyor lan? Bu videolar beni bir çıtır korkutur ha.
Hiç beklemiyordum.
Bir kapandım, bir üzüldüm, bir de güldüm. Ha ha yarra yedik.
Türk Telekom'lu olmamın bildiğiniz bir nedeni var. Doya doya cepten.
Kralını göt. Hala dans ediyor ya, ölecek, altına kalacak. Bu ne? Tamam, bu farklı sayfada. Bu farklı sayfada. Abi bugün çok araba videosu izledim. Kafi ya. Vallahi sıkıldı, canım sıkıldı izlemekten.
Göğüste ne kıl vardı ya, açarlar böyle. Bir yarra öldürürler. Çok kıllı olan siktim. Çok. Hayvan gibi kıllı olan siktim. Öyle kıllı olanları sikirdim ki. Buna kıllı olanlardır. Mesele kıllı olmak değil. Mesele oradan ben.
Adam övünüyor ya bununla. Ne yapacaksın? Reis harbiden de kalındır yalnız ha.
My name is Thomas Shelby.
My name is Rudy. Thank you brother.
Var farkına kral tek kişi, bas damarına görünecek dişi. Masa başı çalışamam, elebaşı benim. İtalyan mafya gibi full takım benim.
Bu ne? Bu Bone fanı galiba. Bu direkt Bone fanı.
Beni çağır sevgilim.
Patladım.
İstersen şahidin olurum senin. Bu adam kim diye soran olursa.
I have two sides.
Yok muydu seven kalbi kırmak?
Yok muydu seven
Ne diyorduk? O hikaye yarım kalmadı. O hikaye o kadardı.
Farklı değilim ama. Oğlum o zamanlar triballer falan meşhurdu. Hello, my name is Thomas Shelby. My name is Rudy. I'm the best streamer in the world. Thank you brother.
Motive sever miyiz?
Kral Eray sosyal medya hizmetleri. Sevmez miyiz? Motivemiz canımız ciğerimizdir.
Tamam o zaman.
Koy.
Biraz motive koydum sana. Sen Uzi'yi seviyorsun. Uzi'den koydum.
Uzi'yi de koy. Koy Uzi'yi de.
Tamam.
B G de koy. Berkcan Güven de koy.
Tamam, onu da koyayım.
Ee, başka kim koy?
Aa,
Kemal Can Parlak.
Ezel koyayım diyeceğim de dağda kendisi. Koyayım mı?
Agam biraz kalın ya. Agamın bir tık merhameti yok. Onun merhametinin olmadığını biliyorum. Öz kardeşim ya.
Süleymaniye'nin minareleri hiçbir yapıda görülmeyecek bir esnekliğe sahip. Sarsıntı şokunu emen hareketli eklemleri sayesinde bina sekiz şiddetinde depreme bile dayanabilir.
Bitti mi? Bitti galiba.
O ne?
Bitti. Bakayım, bitti. Tamam. Bitmedi mi? Benim tadım bitti kardeşim. Tadım bitti. Kafi bu kadar. Oyunu indiriyorum abi.